Şimdi burada e, giriş konunuz var.
Ne güzel.
Çok e, hani sizin de önem verdiğiniz, e, biraz da bizim de konuşmak istediğimiz tabii. Beşinci göz, yani gönül gözü.
Evet. Evet, bu ilk defa, bak bu gerçekten,
Bu arada şimdi biz şunu da hatırlatalım, yani bizim iki gözümüz var da
Evet. <laughs>
evet evet.
diğer ikisi hangisi?
Ve dördüncü gözü ilk burada
Evet evet. Şimdi
Evet.
anlatmıştık. Siz çok
Şimdi
evet evet.
merak ediyor.
beş çıktı.
Şimdi beş.
Şimdi hiç abartmadan bunu söylüyorum. İlk defa dünyada bu bilgiler bu dergide veriliyor. Beşinci göz hiç bilinmeyen, konuşulmayan bir şeydir. Bu müthiş bir etkisi var.
Hı hı.
Yani iki gözü ve üçüncü göz bilinen alın çakra ve onun arka çıkışı. Dördüncü göz, onları anlatmıştık. Beşinci göz ise gönül gözü. Burada anahata çakra var, göğüs çakrası.
Şurada mı?
Evet, bu, evet. Bu bölgede. Tam burada.
Birazdan zaten Merve Hanım bize
Çıkış burada. Evet, Merve
Tabii.
program sonunda şey gösterecek değil
Evet, evet.
Evet.
mi?
Merve Hoca
Duruşları.
Siz yine kaçıyorsunuz.
özellikle
Ben de duruş yapmayacak gibisiniz ama neyse.
Ben nasıl yapayım ya?
Hadi bakalım. Ayfer Hanım'dan ümitliyim bu sefer.
Yok, bende de hiç hayat yok.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Biz sizi seyredelim.
Bu masadan yoga çıkmaz.
Biz sizi seyredelim.
Hiç öyle demeyin.
Vallahi.
Hepimiz ilk başladığımızda tereddütlerimiz vardı ama önemli olan odaklanarak hareket yapmak.
<laughs> Tabii, şaka yapıyorum. Hı hı.
Sonra bedeni aktifleştiriyorsunuz.
Tabii. Hocam lafınızı böldük, buyurun.
Evet başkanım.
evet, evet şimdi gönül gözü, göğüs çakrası var. Özellikle bu bölgeli ve ön, ha, bu çıkış burada ve gönül gözü de burada.
Tam şurada mı gö- gönül gözü? Beşinci göz. Hı hı.
Bu gönül gözünün anlamı göğüs çakrasının bu akciğerlerle bağlantılı. O yüzden hayati bir merkez, yaşam ve nefes hayattır. Bu göğüs çakrası da bağlantılı ve onun ön çıkışı bu bölgededir. Burada bir gönül gözümüz var. Onu tarihsel olarak gönül acıyor diyorlar. Gönül ağrılar, acılar, işte o burada ya.
Ya da şey derler hani, o mudur acaba? Mesela birine güzel bir şey söylersiniz.
Burada burada acıtmıyor mu gönül diyorsun ya burada.
O sizin
Ay, için acır, böyle yanar, böyle üzüldüğünde buranda bir şey yanar ya, böyle bunu hissetmiyor musunuz?
Evet evet.
O sizin kalp gözünüz mü?
Hiç olmadı mı?
İşte o gönül gözü ve
<laughs> Evet.
Hmm.
onu orijinal yoga sistemi teknikleriyle biz onarıp aktif hale getirince, o gönül gözü açılınca siz varoluşsal aşka erişiyorsunuz. Yani bütün bencil sevgi kayboluyor.
ego gidiyor.
Ego saydamlaşıyor. Ego gidemez. O her zaman orada.
O bizimle beraber belki şey oluyor, yumuşuyor.
Evet evet. Ego benlik demek.
O seni
Evet.
Daha süptilleşiyor
rahatsız eden şeyi azaltıyor yani.
Evet, o, ona saydamlaşmak diyoruz.
diyebiliriz.
Evet.
Saydamlaşıyor, kristal böyle kristal gibi saydam oluyor. O yüzden de sevgin bütün evreni yayılmaya başlıyor. Sadece bencilce birkaç kişi değil, bütün evreni sevmeye başlıyorsun. Gönül gözün açılması sana varoluşsal bir aşkın kapılarını açıyor.
Şurada çok güzel bir paragraf var, okumak istiyorum.
Buyurun.
Gönül gözüyle yaşama bakan insan sevgi dolu bir mizah duygusuna sahip olur. Dolu dolu bir hayat yaşar. Doğadaki uyumu ve güzelliği görmeye başlar. Hayaller, sesler ve sözcükler duygulara dönüşür. Evrenin ritmiyle uyumlu sanatsal eserler ortaya çıkarır. Yani
Evet.
Evet.
insanın içindeki o sanat, doğa aşkında beşinci göz ortaya
Evet, evet.
Hep, evet.
çıkarıyor.
İşte o doğa aşkı, yani Görüyorsun. Şimdi o aşkı artık her an bir herhangi bir güzel ya da yakışıklı insan değil, bir kelebeği, bir çiçeği, bir gülü görünce içinde aşk çiçek açıyor.
Hı hı.
Bu gönül gözü açılınca <laughs> sen artık her şeye aşıksın.
Bu yavaş yavaş zamanla olabilir mi? Mesela ben e, üniversite, bir yurt dışında bir, evet yani hani düzenli yoga yapan birisi de değilim.
Teknikleri uygulandığı sürece olur, evet.
Yani çok az yaptım hani ara ara dediğim gibi.
Hı hı.
Ee, bir yurt dışında bir eğitim için gidecektim. Üniversiteden benim transkriptimi istediler. Yani birinci sınıftan altıya kadar gidip şeyimi alacağım.
Hı hı.
Üniversitenin her zaman altı yılımın geçtiği fakültenin bahçesinde oturuyorum. Ben o zaman hatırlamıyorum bile o şeyleri gördüğümü. Yani bence yavaş yavaş zaman içinde olgunlaştıkça, evet.
İşte farkındalık da uyanıyor.
Yani o orada ne kadar güzel bir manolya ağacı varmış.
Ya, değil mi?
Oturdum, dedim ki ne kadar güzel.
<laughs>
Küçük bir kedi yavrular, eminim ben üniversitede altı yıl bir tane kedi doğurmuştur o zaman da yani.
Hı hı. Mümkün değil görmemeniz yani.
Görmüyordum çünkü o dersler, koşuşturma, hayatın telaşı, anksiyeteler, o doluluk sizi onları görmenize engel oluyor.
Tabii. Kafa hep dolu.
Böyle bir sakin sakin hani koşuşturmadan, çünkü dersim yok, <laughs> bitirmişim.
Ama o aslında bütünleşme olmadığı için de.
Ağacı görüyorum, çiçeği görüyorum, hayat, o rüzgarın şeyini hissediyor insan.
Evet. Hı hı.
O doğurmuş kedilerin şeylerini gördüm, onlara gidip mama verdim falan.
Hı hı.
Yani <laughs> muhtemelen onlar o zaman da vardı ama görmüyor insan.
Ara sıra,
Gönül
Evet,
evet, ara sıra
göz...
doğru söylüyorsunuz.
sezgi gelebilir. Ara sıra onu yakalayabilirsiniz.
Evet.
Ama siz orijinal yoga sistemi her gün uygularsınız. Gönül gözünüz açılınca siz onu her an yaşayacaksınız. Her an evrenle aşk yaşayacaksın yani.
Ne mutlu.
Empati gücünüz de yükseliyor. Şefkat, yardım etme, ya bunlar zoraki olmuyor. İçsel, içten gelerek, severek, coşkuyla yapıyorsunuz.